Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biliyorsunuz ki em, Orta Çağ ev yarışması yapacaktık ve çoğu kişi gel, yani fazla kişi toplamadım. En fazla ben on demiştim. on kişiden dört, üçünü seçtim. Bunlardan sadece biri birinci olacak ve ödülümüzü diğer bölümümüzde söyleyeceğiz tabi. Evet, önce Orta Çağ Ömer Ziya Akay'dan başlayalım. Bakalım bu nasıl yapmış. Evet, bu bu şekilde yaptı. Ben beğendim yani, o yüzden diğerleri çünkü bayağı kötü yapmıştı. Şu şekilde yazmış. Kazıcıysan giy. Sonra bombacıysan giy. Ve em, savaşçıysan giy. Ve okçuysan giy. Bir de avcıysan giy. Bu şekilde yapmış. Şunu zaten biliyorsunuz. Ben bunun ne olduğunu anlamadım. Sordum kendisine. Bunlar tren yolu olarak düşünülmesini istemiyor. Bu şu ortadakiler, yani şu raylar sözde tahta. Şu kenardakiler de ip. Yani kışın odun için, yakma, yakmak için odun falan. Buraya da bir dakika hemen. Evet. <clears throat> Buraya da hemen bu şekilde domuz koymuş. Buraya bunları koymuş. Yani binebiliriz diye. Böyle binebiliriz ama kullanamayız. Neyse, inelim. Ee, evin içine gelirsek. Tabii şu anda çirkin görünüyor. Ben tabii bundan doğru ayarlamadım. Yani ona doğru bakmadım. Ben OzoCraft'ı kullanarak baktım. OzoCraft'ta güzel göründüğü için seçtim. Gördüğünüz gibi OzoCraft'ta böyle görünüyor. Yani şu pistonlar güzel görünüyor burada OzoCraft'ta. Dışarıdan bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi. Ee, içeri girecek olursak bence içeride bunları abartmış. Ama gene de burada güzel görünüyor. Yani kaynak pakette güzel görünüyor. Kaynak paketsiz kötü göründüğü için. Ben zaten kaynak paketle baktım. OzoCraft orta çağa ait bir kaynak paket bir şey olduğu için. Bu şekilde yapmış. Ben bu şekilde yapmış. Ben beğendim. Yani bence çok güzel. Ama kaçıncılığa değer bilmiyorum. Birinci olabilir mi? Evet, dıştan görünüş bu şekilde. Adını tekrar söylüyorum. Ömer Ziya Akay. Ömer, Ömer Ziya yazsanız da yeterli tabi. İkinci ise Orta Çağ ev ünlüler. Ama kısaca Mert, ismi Mert. Mert yaza ünlüler yazabilirsiniz. Ama ben bunu kendim değerlendirmeyeceğim. Size göre değerlendireceğim. Yani siz alta mesaj yerine yazacaksınız. Şu şu şu, şu daha iyi, şu daha iyi. O e, topluluk hangisini diyorsa onu seçeceğim. Tabii hiç kimse eğer oy vermezse ben kendim kendi olarak kendim olarak değerlendireceğim. Dıştan bu şekilde çok cam eklemiş. Orta çağa göre bir şey değil bence bu.
Bu şekilde yapmış. Boşuna, yani içleri boş sandığım. Çok sandık koymuş. Sırf o da şeyleri doldurmak için. Boşlukları doldurmak için bu şekilde şey yapmış. Yatak falan. Buralara hiçbir şey koymamış. Gördüğünüz gibi. Sırf boşlukları doldurmak için. Bence güzel değil. Ve ben ilk baş çalıntı olduğunu düşündüm. Neden diye soracak olursanız çünkü ben bir video izledim. O videoda link falan verilmişti. Ve çok benziyor etrafı da oraya. Yani bunlar ama beyazdı, modern evdi. Bu orta çağa dönüşmüş. Yani çalıntıya benzeyecek bir şey değil. Çalıntı olsa bile çalıntı sayılmıyor. Çünkü neden diye sorarsanız çünkü değiştirmiş, yani kendisi yapmış gibi. Yani beyaz değil, orta çağa dönüştürmüş. Evet. Bunun ismi de Mete Çakıllık. Ay Mete Çakıllık diğeriydi, affedersiniz, özür dilerim. Mert yaz ya da ünlüler yazsanız yeter. Ben Mert'i tercih ederim. Mert bitti, bu bitti. Mete Çakıllık. Evet bak. Bu ama çalıntı. Yani buna oy vermenizi istemem. Ama tabii size kalmış bir şey bu da. Bu çalıntı mesela. Bir site vardı. YouTube'da o kanal. Onun ismini tam hatırlayamıyorum. Neydi? Orada görmüştüm. Daha doğrusu ben görmedim. Bir arkadaşım. Bir arkadaşım söyledi bana da. Bir şey bir şey şöyle şöyle falan dedi. Ama kaynak paketlerde şunu açayım. Evet böyle bakmamı istiyor. Böyle değil de kaynak paketlerden şunu açayım. Çalıntı mı diyorsun değil oldu hadi. Heh. Bu şekilde bakmamızı istiyor buna. Öf kastı ya. Lan hadi bacana. Ya da şöyle bakın. Default. Tamam. Evet. İşte bu şekilde çalıntı. yüzde yüz çalıntı. Çalıntı. Hatta arkadaşım bana videosunu da paylaştı. Paylaş, evet paylaşmıştı ya da evet paylaştı YouTube'da. YouTube'da kanalın adını verdi ve söyledi. Sadece şu şu içini doldurmuş. Benim videoda gördüğüm kadarıyla içi boştu videoda. Bu şekilde üst kata çıkış yapmış. Buraya yatak koymuş. Buralar cam falan yapmış. Ve buraya en üst kata da bunları yapmış bu şekilde. Ama çalıntı olduğu yüzde yüz dedi. Yani isterseniz buna oy verin ama isterseniz ki bu hmm, diskalifiye değer bir şey. Diskalifiye gibi bir şey. Ama ben gene diskalifiye etmedim. Sizin oyunuza bağladım. Yani size kalmış bir şey bu şekilde. İsterseniz buna da oy verebilirsiniz. Ama tabii yani herkesin bir hakkı olduğu için herkes de seçebilir. Şimdi geri gelelim. Evet, bu arada ismi Mete Çakıllık. Siz Mete yazsanız yeter. Orta çağ ünlüler de Mert ya da ünlüler yazsanız yeter. Ve bir de evet üç kişi söyledim. Tekrar gösteriyorum size.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, açık büfe gibi bu şekilde. Arkada cam yok. Ee, hmm. Evet. Bu şekilde evim. üç yüz altmış derece göstereyim şöyle. Buna da oy verebilirsiniz. Kazandırabilirsiniz isterseniz. Tekrar söyleyeyim. İsmi Mert. Zaten hemen videonun altına isimleri söyleyeceğim. Bu şekilde. Ve diğeri. Diğerine hangisiydi? Bu. Tamam. Ama buna oy vere... Evet, buna da verebilirsiniz. Çalıntı olmasına rağmen verebilirsiniz. Ben diskalifiye etmedim. üç yüz altmış derece şöyle göstereyim. Bir de ben içine önem vermiyorum. Dışına daha çok önem veriyorum. Yani dışı iyi olsun yeter. Ama siz öyle bir değerlendirme yapıyorsanız ben bilmiyorum. Evet, bu şekilde bu da. Kenarlarını ağaçlarla kaplamış ki kenarlarını ağaçlarla o kaplamadı. Videoda gördüğüm kadarıyla başkası kapladı. Tam videonun ismini bilmediğim için. Ömer Ziya Akay. Ömer Ziya Akay şu anda en doğru yapan bence. Bana göre tabii. Ama tabii siz kime oy verirseniz, eğer veren yoksa ben kendim değerlendirme yapacağım. Ve Ömer Ziya Akay benim çok iyi bir arkadaşım olmasına rağmen ben demokrasiye uyup sizin kararınıza bağladım. Eğer siz vermezseniz ben gene Ömer Ziya'yı kazandıracak değilim. Oy kararıyla vereceğim sıralamayı. Oy kararıyla kazandıracağım yani. Ama eğer son dakikalarda, yani oy vermeden önce şu anda da verebilirsiniz bana bir orta çağ ev vermek ister, istiyorsanız yani videonun altına paylaşırsanız paylaşırsınız. Evet, başka bir şey kalmadı. Evet, bana göre ama en iyisi bunun gibi düzgün yapılan. Ama bir de şu sorun var. Ben olsam bunu iki katlı yapardım. O bu şekilde iki katlı göstermiş ama tek kat yapmış gördüğünüz gibi. İki kat bence daha iyi olabilirdi. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece. Şöyle açayım hemen. Açıp, ha, açtım. Evet. Ve kafayı yemiş ki bunları da bırakmış burada. Evet. Wars mod. Wars mod ait. Wars mod ait. Süper Heroes mod, Süper Heroes mod, Süper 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 Heroes mod. Ve Süper Heroes mod. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Oy değerlendirmelerini siz yapacaksınız. Ben seçmeyeceğim. Kısacası yani evet, oy değerlendirmeleri siz yapacaksınız. Şimdi burayı yakacağım. Yakacağım. Ben Burayı uçacağım. Neyse. Hayır, ben ne yaptım? Yaratıklarla bastırdım burayı. Neyse arkadaşlar. Siz bunları aldırmayın. Siz sadece buraya bakın.